Melih Gökçek, Süleyman Soylu'yu mu kastetti? Bildiğiniz gibi Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'la geçen cumartesi günü Habertürk'te yayınlanan Doğalgaz ve Petrol İthal Etmeyen Bir Türkiye başlıklı yazımdan hareketle uzun bir telefon konuşması yaptık. Bu sohbetin satır başlarını pazar günü yine bu köşede Berat Albayrak, bu daha başlangıç başlıklı yazımda anlattım. Melih Gökçek, Albayrak'ın bana yaptığı açıklamaların haber linkini sosyal medya adresinden mention yaparak öyle bir tweet attı ki ortalık karıştı. Tweetinde Berat Albayrak'ın bu daha başlangıç açıklamasıyla birilerini kudurtacağını ileri süren eski Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı "Hele o bir kel kafa var, çıldıracak şimdi" diye yazınca birçok internet sitesi ve özellikle muhalif yayın organları Melih Gökçek Süleyman Soylu'yu kastetti diye haberler yaptılar. Ben de Melih Bey'i arayıp bu mesajın ne demek olduğunu, kimi ima ettiğini sordum. Gerçekten yazılıp çizildiği gibi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu mu kastediyordu? Nagehan Hanım, bunlar anlama özürlü galiba. Öyle şey olur mu? Hazine ve Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın size yaptığı açıklamalar üzerine benim kimden bahsettiğim ve kimleri kastettiğim öndeki arkadaki mesajlarımdan belli. Sonra da şunları söyledi Gökçek. Bu laflar ve bu uydurma haberler nereden fitne çıkaracaklarını şaşırmışların işi. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'yla çok iyi ve çok eskiye dayanan bir hukukumuz var. Ayrıca son derece başarıyla görevini yürütüyor kendisi. Süleyman Bey'i kastetmem mümkün mü? Karadeniz'de ve Doğu Akdeniz'de Berat Bey'in öncülüğünde kazanılan başarılardan tüm AK Parti camiasının ve hatta Türkiye'deki sağduyulu herkesin mutlu olduğu gibi çok mutlu olacak bir insandır Süleyman Bey. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde herkes bir bütün partimizde. Farklı görüşler olur, bunlar müzakere ve istişare edilir. Fakat ne yaparlarsa yapsınlar AK Parti içinde fitne çıkaramazlar. Burası CHP değil. Melih Bey'e kel kafa diye bir hitap, böyle bir üslup kullanmasının yanlış olacağını düşünüp düşünmediğini de sorunca şöyle cevap verdi. Şimdi kel kafa deyince bütün aynı özelliğe sahip insanları kastetmiş mi olursunuz Nagehan Hanım? Mesela ben sarışın kadın desem sarışın tüm kadınlar üzerine mi alınacak? Olacak iş değil.